Merhabalar arkadaşlar. T Y T denemesi dokuzuncudayız. Hemen sorulara başlıyorum. Sürtünmeli zeminde duran kutuyu ip yardımıyla çeken Ahmet kutuyu hareket ettiremiyor. Evet, bu tarz sorularda bu olaya dikkat edin. Hareket ettirememesi durumunda, e, ne var? Yani kuvvetin büyüklüğü olsaydı bu belki önemli bir cümleydi ama sadece burada denge şartlarını düşüneceksiniz. Ahmet kutuyu çekerken kutuya uygulanan kuvvetin yönü sola doğru. Yani T kuvvetiyle ip gerilmesi çekiyor. E, T sola doğruysa ters tarafa doğru kutunun hareket etmediğini söylüyorsak sürtünme kuvveti ona engel olacak ve hareketinin ters yönünde bir kuvvet oluşacak. Hatta buradaki sürtünmenin değeri T kadar olması gerekiyor. Aynı şekilde Ahmet kutuya ne kadar etkide bulunuyorsa e, kutu da Ahmet'e ters yönlü, yani şurada ipteki gerilme dokunduğu yerde tam tersi yönde bir tepki diyebilirsiniz. T. O zaman Ahmet kutu tarafından sanki çekiliyormuş gibi düşündüğünüzde bunun da dengede kalabilmesi için Ahmet'e etki eden sürtünme ayağıyla diyor zemin arasındaki, o da tam tersi yönde olması gerekir. Yani Ahmet'in ayaklarının altındaki sürtünme sol tarafa iken kutunun altındaki sürtünmenin sağ tarafta olması gerekiyor. Bu durumda sol sağ, yani cevabınızın C seçeneği olması gerekir. Bir duvar ustası özdeş tuğlaları şekildeki gibi, e, örerek bir duvar oluşturuyor. Ustanın fiziksel anlamda yaptığı iş hangisine bağlı değildir? Şimdi tuğlalar yükselirken mesela birinci tuğla, ikinci tuğla, bunların her birinin ağırlık merkezinin yere olan uzaklıklarını düşünerek bir enerji artışı sağlıyorsunuz. Yani aslında tuğlaları yükseltirken bir iş yapıyorsunuz. Bu da sizin potansiyel enerji değişiminize sebep oluyor. Yani aslında yaptığınız iş size potansiyel enerji kazandırıyor. Dolayısıyla bir tuğlanın kütlesi bu enerji değişimini etkileyecektir. Yer çekimi ivmesi etkileyecektir. E, tuğlaların boyutları ağırlık merkezinin yere olan uzaklığını etkileyecektir. Ördüğü tuğla sayısı kadar M G H'lık artı enerji kazanacağından dolayı bu da yaptığı işi etkileyecektir. Örme zamanı dediğiniz zaman bu güçle alakalıdır. Güç çünkü yapılan iş bölü zamandır. O, o duvar ustasının harcadığı gücün ne kadar olduğuyla alakalıdır. Bu yüzden yaptığı işte hiçbir şekilde süre etkili değildir. Öz kütlenin uluslararası yani S I, yani ana birim sistemi, temel birim sistemlerini düşünürseniz burada yoksa öz kütlenin ne olduğunu bilmek durumunda değilsiniz. Sadece şunu, öz kütlenin formülü kütle bölü hacim.
Burada kütlenin e, uluslararası birim sistemindeki karşılığını düşünseniz yeterli. Kilogram, e, hacim, yani sonuçta üç boyut, yani uzunluk birimi metre olduğuna göre hacim biriminde metreküp alacaksınız. O zaman nedir? Kilogram bölü metreküp alınması gerekiyor uluslararası birim sistemindeki karşılığı. Yarıçapları bire iki, merkezlerine ışık şiddeti I ve dört I olan ışık kaynakları yerleştirilmiştir. Toplam ışık akısı ve aydınlanma şiddetleri. Şimdi ışık akısı dediğiniz zaman formülünüz dört pi I kadardı. Yani bu birincisi için. İkincisi için ne diyeceksiniz? dört pi dört I, yani birisi diğerinin dört katı. Kesinlikle yüzeye düşen, küre yüzeyine düşen ışık akısı yarıçapa bağlı değil, sadece i'larla alakalı. O zaman akıların eşit olma olasılığı yok. Akılar kesinlikle farklı. Peki yüzeydeki aydınlanma şiddeti dediğimizde ise E eşittir. Birincisini alıyorum. I bölü R kare gelecek. İkincisinin aydınlanma şiddeti ise dört I bölü iki R'nin karesinden dört R kare gelecek. Yani buradaki dörtler birbirini götürdü. Bakıyorsunuz, kıyasladığınız zaman aydınlanma şiddetleri eşit. Yani ışık akıları farklı ama aydınlanma şiddetlerinin eşit olması gibi bir sonuç karşınıza çıkmış oldu. Evet, beşinci soru güzel bir yorumlanma olmuş. Üzerine mıknatıs yapıştırılmış oyuncak arabalardan bahsediyor. Bunlardan ikisi başlangıçta tutuluyor. Ama siz L arabasını serbest bırakırsanız, e, bırak, bıraktığınız zaman arabanın hızı ve manyetik kuvvet. Şimdi bunlar arasındaki uzaklık D kadar. Aynı kutuplar S S birbirini iteceği için yani sağa doğru bir kuvvet etki etmiş olacak başlangıçta ve bu kuvvet aradaki mesafeyle ters orantılıdır. Yani itici bir kuvvet olduğu için L arabası harekete geçecektir ve uzaklık artacağı için e, kuvvet de uzaklıkla ters orantılı, hatta karesiyle ters orantılı olduğundan dolayı kesinlikle kuvvet azalacaktır. Yani burada hataya düşülecek şey hızla alakalı. Kuvvet var ama azalan bir değer. E, kuvvetin var olması demek hala ivmelenmenin var olması demektir. Kuvvet azalırsa ivme azalır. Yani ivme nedir? Hızdaki değişimdir. Yani hız artık daha az artacaktır. Örneğin E, kuvvetiniz başlangıçta mesela on altı ise sonra dört ise sonra bir ise diyelim. Yani kuvvet değeri böyle değişti. O zaman buna bağlı olarak ivme değerleri de orantılı olarak değişecektir. Yani hız önce on altı ile orantılı, sonra dört ile orantılı. Ama bakın hala var ama daha az artacak anlamına gelir. Bu yüzden hız da e, artacaktır ama daha minik artışlar olacaktır. Yani azalır, artar seçeneği bakıyorsunuz A seçeneğinde olması gerekiyor. Yani azalması için ters yönlü bir kuvvet uygulanması lazım. Kuvvet var ama daha küçük artışlar olacaktır anlamına gelir. Aynı ortamdaki L ve M K'nın içindeki boşluktan ancak geçebiliyor demek. Bu şu anlama geliyor. K'nın içindeki şu bir kenar uzunluğu veya işte bütün boyut bunların kenar uzunluklarının tamamı kadardır. Yani birebir çevre uzunluğu aynı anlama geliyor ki tamamen içinden geçebiliyor. Burada dikkat edeceğiniz sıcaklık azaltılıyor. Yani sıcaklık azaltıldığı zaman bunların hepsi küçülecek. Ve küçüldüğünde L K'nın içinden yani şuradan rahat geçiyor. Şimdi bunların hepsi küçüldü. O zaman L de küçüldü, K da küçüldü. Daha rahat geçmesi demek L'nin genleşmesinin K'dan daha fazla olması demek. Çünkü küçüldüğü zaman genleşme katsayısı büyük olan daha çok küçülür. Isıtılsaydı e, genleşme katsayısı büyük olan daha fazla büyüyecekti. Ama burada soğuma işleminde de genleşme katsayısı hangisinin büyükse soğutulması durumunda daha çok. Rahatlıkla geçmesi demek L'nin K'dan daha fazla küçülmesi anlamına gelir. Ama M geçemiyor. Burada da şunu düşüneceksiniz. K da küçülüyor, M de küçülüyor. Demek ki K M'den çok fazla küçülüyor ki geçememiş. Yani K da M'den bu yüzden büyüktür. L K M, L K M sıralamasına bakarsak cevabımızın B seçeneği olması gerekir. Evet, yedinci sorumuz bir aydınlanma sorusu. Bir nokta ve çevresindeki aydınlanmayı inceleyen öğrenciler şekildeki düzeneyi kurarak özdeş el fenerlerini X, Y, Z noktalarında tutuyor. Ve M noktasındaki aydınlanma, yani el fenerini X'teyken düşünün diyor, Y'deyken, Z'deyken ve aydınlanma şiddeti. Şimdi bir noktadaki aydınlanma şiddeti I bölü D karedir. Dikse. Değilse kosinüs alfasını düşüneceksiniz. Bir kere Y'ye baktığınız zaman M noktası burası doğrudan yüzeye dik vurmuş. Yani şuradaki açı nedir? Uzaklıkla normal arasındaki açıdır. Yani dik olduğu için aydınlanmanın en büyük olduğu Yani o zaman şöyle diyeceksiniz. Dik gelmesi durumunda buradaki kosinüs sıfır anlamındadır. Yani bir alacaksınız ya da dik vuruyorsa bir başka ifadeyle dik şu anlamda yüzeye yapılan açıyı ifade etmeye çalışıyorum. O zaman en büyük aydınlanma Y'de olması gerekiyor. Şimdi seçenek elerseniz ikiye düşürmüş oluyorsunuz. Daha sonra X mi Z mi? Y'ye yakın olan tabii ki X'tir. Z biraz daha geniş açıyla geldiği için kosinüs değeri küçülür ya da daha eğik geldiği için daha az ışık yüzeye vuracaktır. Bu yüzden aydınlanma azalacaktır. Çünkü D'ler aynı. Çünkü yarıçap kadar I aynı. Sadece açıya bağlı olarak düşüneceksiniz. Yani burada cos alfa ve cos theta mantığıyla düşünürseniz alfa sıfıra daha yakın olduğu için kosinüs değeri daha büyüktür. Bu yüzden x'teki aydınlanma daha fazla olması gerekir. Yani y, x, z sıralamasına bakarsanız cevabınızın D seçeneği olması gerekir arkadaşlar.